Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yobaz ize girdi. Ya kurt, ya tavşan, ya da başka bir şey. İzine girdiler hiç. Sürüyor yani, devamlı böyle koşuyor buralarda. Bakın karoya bakın arkadaşlar. Yobazın peşini bırakmıyor. İze girdiler. Bu şekilde devam ediyorlar bakın. Ama felaket bir şekilde gidiyorlar. Bakın arkadaşlar. Şu ileride tepede çıktılar bakın. Şuradan tepeyi açtı yobaz. Bakın kara da orada gidiyor arkadaşlar. Peşine gidiyor. Bakın. Oradan gidiyor. Ama ben göremedim. Bunlar bir şey süpürttüler arkadaşlar. Ben şuradaydım. Bakın. Ben şu tepenin arkasındaydım. Şu pirik ağacı var ya arkadaşlar, bakın aşağıda. Ben o tepenin arkasındaydım. Köpekler oradan ileri koşarak geldiler. Ne vardıysa oradan bu şekil arkadaşlar. Buradan dereden gitti. Buradan köpekler kaybetti izini. İlk defa bu şekilde görüyorum köpeklerimi. Yani hünerlerini ilk defa görüyorum arkadaşlar. Gerçekten bu şekil giderlerse mükemmeller arkadaşlar. Daha dokuz aylıklar köpeklerim. Gerçekten mükemmel. Yani beni de bu şekilde mutlu ettiler arkadaşlar. Köpekler. Evet, köpeklerim gözde kayboldu. Şu an gözükmüyorlar. Hayvanların önündeki tepeyi açtı gittiler. Bence onlar tekrar şu tepeleri aşağı inecekler arkadaşlar. Şuradan, şu tepeden, şu aşağı piriğin orada tekrar izden gelecekler. Yani o neyin iziyse ona girip tekrar gelecekler. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım nereden çıkacaklar, nasıl edecekler. Ama gerçekten arkadaşlar yobazdan hiç beklemiyordum bu kadar yani performans. Gerçekten köpeklerim mükemmelmiş. Beni bu konuda mutlu ediyorlar. Arkadaşlar şu an ilkbahar. Yani kurdu da olsun, ayısı da olsun, domuz da olsun her şey. Şu an yani hem ağaç hem de her şey yuvalarından çıkmak üzere. Yani çıktılar, geziyorlar. Yani onlar da bir şey bulacaklar ki yesinler arkadaşlar, karnlarını doyursunlar. Ama ben göremedim görüntüyü.
Arkadaşlar bayağı da hava bozuk. Rüzgar var. Yani tam da bir kurt havası. Hayvanlar da bu şekilde gidiyor. Dereye yukarı gidiyorlar. Ama yobaz gerçekten beni şaşırttı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Bakın arkadaşlar şu tepeden çıktılar. Bakın nerede? Hayvanların önündeki tepeden çıktılar. Bakın yobaz galiba. Evet. Yobaz o ne oğlum? Yobaz ne oğlum o? Yobaz ne oğlum o? Bak gidiyor bak. Gel bakalım buraya gel. Bakın evet üstte. Karo daha çıkmadı arkadaşlar. Karo yobaza kavuşamıyor. Bakın tekrar gidiyor. Yani tekrar izle arkadaşlar. Bakın iz arıyor. Bakın Karo da orada oturmuş arkadaşlar. Çıkmış orada oturmuş hayvanların önünde. Bakın şurada Karo. Bakın şu oturan. Aha kalktı arkadaşlar. Baya yoruldular. Baya videolarını çekemedim. Yani yarım saat önceden baya bir ize girdiler. Bir tepeye bir oraya bir buraya. Yani köpeklerim de yoruldu. Bakın orada gelmiş karın içine girmiş. Karo. Karo! Sizi sevdim oğlum. Gözüme bir kez daha girdiniz. Beni bu konuda mutlu ettiniz. Bakın orada karın üstüne yattı arkadaşlar. Bayağıdır geziyorlar. Bayağıdır da hızlı bir şekilde koşuyorlar. Yani Karo yobaza kavuşamıyor ama Karo da geri kalmıyor yobazdan. Dişi de arkadaşlar. Dişi de dağdaydı. Sabah yanımdaydı. Birdenbire kayboldu. Bilmiyorum ne oldu, nereye gitti. Başka çobanlarla mı gitti? Başka bir yere mi takıldı? Bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah köye gitmiştir. Yani dişim de burada olsaydı keşke onun da şeyini bir görseydim. Yani arkadaşlar ize girdiler. Kafalarını yani burunlarını hiç yerde kaldırmıyorlar. Mükemmeller yani o konuda gerçekten mükemmeller. Yani bu köpeklerim olmasa ben de arkada kalsam arkadaşlar. Ee, geçiler çıktı. Gördüğünüz gibi malın önü sıra gidiyorlar. Orada yani geçinin birini tutsalar kurtlar saniyelik ederler. Yani ben kavuşana kadar saniyelik ederler. İşte arkadaşlar köpeğin yani dağdaki tarzı şekli budur. Yani hayvanını korumak.
Senin hayvanını koruyorsa, sana sahip çıkıyorsa arkadaşlar kangal da odur, Anadolu çoban köpeği de odur. Yani her şey odur. Yani kurda gidiyorsa, ayıya gidiyorsa, domuza gidiyorsa, yaban hayvana gidiyorsa kangal da odur, ciğer de odur arkadaşlar. Ben bunu bilirim, bunu konuşurum. Yani köpek var, duruşu güzel, mükemmel. Daha da iş yapmıyor. Boş arkadaşlar. O iş boş. Gerçekten boş. Arkadaşlar bunu size göstermek istedim. Yani Yobaz'la Karo'nun yani tam da gösteremedim arkadaşlar. Bu da yetti bize. Yani mutlu etti. Gerçekten köpeklerim mükemmelmiş. Daha o da yeni yetişiyorlar arkadaşlar. Biliyorsunuz hiçbir şey görmediler. Yabani hayvan falan. Karo tut oğlum. Karo hani izle oğlum. Bak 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 kaçtı bak. Pit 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 pit. An an an. İz oğlum iz. Ay sizin yaradanınızı ölüm. Sizin yaradanınızı ölüm lan. Karo sizin yaradanınızı ölüm oğlum. Arkadaşlar yobaza bakın devam ediyor. Bakın. Tut oğlum. Tut. Bayağı yoruldular köpeklerim. İz, iz, iz. İz oğlum ize gir. Bakın. Bakın arkadaşlar öğreniyorlar. Ama o neyse yani bayağı ize bir girdiler. Bayağı bir dolandılar arkadaşlar. Bakın yani hiç. Tut, tut, tut. Kaçtı oğlum. Kaçtı oğlum. Karo kaçtı oğlum. Yobaz tut. Pit, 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 pit. Arkadaşlar bu arada mermi konusunda da süperler. Mermi attığım zaman böyle süzül, süzülüp gidiyorlar. Hiç korku yok. Kaçma yok. Onu bugün de denedim. Çekemedim videosunu. Yani o konuda da güzeller mermi konusunda arkadaşlar. Bakın yobaz yine bırakmıyor neyse peşini. Yani devam ediyor. Karo biraz kilolu olduğu için arkadaşlar yoruldu. Karo. Yoruldun mu oğlum? Sen yoruldun mu? Ne süpürttünüz oğlum? Bak. Yobaz yine devam ediyor aramaya arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu. Yani köpek dediğin bu, bunu yapacak yani. Yani o ovada, o ovada neyin izi varsa, neyin kokusu varsa o ize girecek, sürecek, o izi sürecek arkadaşlar. Bakın.
Dağdaki köpeğin performansı arkadaşlar işte bu. Bakın. Yine koşarak gidiyor. Yine o ize devam ediyor arkadaşlar. Bakın kafasını hiç yere kaldırmıyor. Bakın Karo da devam etti arkadaşlar. Karo bak. Yobaz gitti bakın. Arkadaşlar yobaz gerçekten mükemmel bir köpek. Bırakmıyor. Onun izi neyse bakın dediğim gibi yine o pirik ağacı var arkadaşlar. Yine oradan. Karo da artık gerçekten yoruldu. Baya bir yoruldu. Bakın yobaz tekrar döndü arkadaşlar. Karo ne oğlum, bak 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 yobaz. Yobaz ize girdi bakın. Bakın arkadaşlar. Köpeğin burnu yerde arkadaşlar bakın. Köpeğin burnu yerde. Bakın. Koku alma tarzına bakın köpeğin. Arkadaşlar ben de çok merak ettim ya. Bu ne? Ne olabilir? Karo sen çok mu yoruldun oğlum? Çok mu yoruldun? Bakın. Arkadaşlar dişinin de burada olmasını isterdim Duman'ın. Gerçekten onu da bu şekil bir hünerini görmek isterdim ama yok. İşte bir iş, iş tersliğe bindi mi biniyor arkadaşlar. Yani dağda bir şey çıkar o anda köpek yanında olmaz. Tutun, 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 tut. Arkadaşlar gerçekten yobaz bayağı yoruldu. Hiç bırakmıyor neyse. Bakın, bakın. Devam ediyor. Yine bu dereye yukarı devam ediyor. Karo da peşinden gidiyor bakın. Karo yoruldu arkadaşlar bakın. Yobaz devam ediyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Köpeklerin hünerini size göstermek istedim. Yani köpeklerim gerçekten bu konuda beni mutlu etti. Bakın yobaz bastı gidiyor arkadaşlar yine orada. Bir de duruyor sağa sola bakıyor. Ondan sonra kafayı yere eğiyor, burnunu yine devam. Bakın. Yine oradan devam ediyor. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım.